Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda size nasıl lig kasabilirsiniz, nasıl stucklandığınız elo'dan kurtulabilirsiniz bunları anlatacağım. Ama öncelikle ben hangi liglerde oynadım onu söylemek istiyorum. Sezon 7, sezon 6 civarlarında Diamond Stack'tım. Daha yükseğine çıkamıyordum. Sezon 8, sezon 9'da TR'de Challenger oldum. Sezon 10'da da TR'de Challenger oldum yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonrasında West sunucusunda oynadım. West sunucusunda sezon 8'de TR'de Challenger'ken Master'a çıkamamıştım. Sezon 9'dan sonra da her sene şu anki sezona kadar West'te Master'a çıkabildim. Kendim çok fazla stucklandığım elo'dan kurtulamadığım için çıkmak için yolları bayağı bir bulmaya çalıştım. Şimdi stucklandığınız elo'lardan kurtulmak için en başta küçük etkiler olarak sınıflandırdığım bir şeyler var ve büyük etkiler de var. İkisine de geleceğim. Küçük etkilere gelecek olursak birincisi, oynadığınız oyunların %25'ine zaten hiçbir şekilde kazanamayacaksınız ki birisi Unranked'da Challenger yaparken zaten en yüksek %70-75 win rate ile falan çıkabiliyor. Oradan da yani bunu doğrulayabilirsiniz. Oyunların %25'i zaten sizin kaybetmeniz üzerine ve kazanabileceğiniz çok fazla bir şey yok. En fazla yapabileceğiniz şey 10 dakika boyunca karşı rakibinizle, laning'inizle veya jungle oynuyorsanız rakip ormancıyla hareketleriniz konusunda onu outplay edebilmek veya ondan daha avantajlı konuma gelebilmek. Yani oyun kaybetmek sizin lig tırmanma aşamanızda herhangi büyük bir etkisi olmaması lazım. Herkes oyun kaybediyor ve kaybetmek gayet doğal bir şey. Bazen rakip takım daha çok kazanmak isteyen oyunculardan oluşuyor ve senin takımın kazanmak istemeyen oyunculardan oluşuyor. O yüzden %25'i kesinlikle lose oluyor. Bunu kafaya takmanıza gerek yok. Kaybettiğiniz zaman çok üzülmenize veya sinirlenmenize de gerek yok. Mentalinizi her zaman korumanız lazım. Birinci önemli özelliğimiz mental. Etkilerden bir tanesi de takıma gelen feeder'lar. Takıma feeder herkesin maçına geliyor. Benim de geliyor. İki kere ölüp top lane'im rage quit atıyor ve direkt oyunu kaybediyoruz mesela. Veya işte adam iki kere ölüp ondan sonra mid'e gidiyor falan. Bunların hepsi herkesin başına gelebilen şeyler. Ve bunlardan dolayı lig kasamadığını düşünmek, bu eşleştirmesi, işte bu adam karşıda olsaydı ben şimdi Gold 1'e çıkacaktım ya da işte Zümrüt 2 olacaktım, bu adam benim takımıma geldiği için kaybettim diye düşünmek çok saçma. Çünkü daha sonraki 5 oyununda mesela o adam senin takımında da olmayacak, karşıda da olmayacak. Hatta yeni sistem sayesinde o adamın sana kaybettirdiği LP bile geri geliyor. Eskiden böyle bir şey yoktu. Eskiden Challenger'dım, şimdi şeyler yüzünden, bunu da çünkü çok fazla görüyorum sağda solda. Yani sağda solda çok fazla gördüğüm bir yoruma istinaden bu maddeyi ekledim. Eskiden işte Diamond'dım, şimdi Gold'dan Plat'tan çıkamıyorum. Eskiden Challenger'dım, şimdi Diamond stuck kaldım takıma gelen oyuncular yüzünden. Böyle bir şey yok. Eğer oyunu doğru oynuyorsanız, oyunu düzgün kitabına göre oynuyorsanız, çünkü belli bir oyun ve karşınızdaki adamdan daha iyi oynadığınız zaman veya takımınız için daha işe yarar bir oyuncu olduğunuz zaman illaki kazanıyorsunuz ve bunun sonucunda ödüllendiriliyorsunuz. Yani hiçbir gerçekten benimle beraber diyeyim Challenger'a kasmış bir oyuncu daha sonraki sezonlarda tekrardan kasamam ya da işte artık kasamıyorum kanka dediğini görmedim ben. Bu tekrardan kasamayan kitlenin bir şekilde boostlattığını düşünüyorum ben yani. Zannetmiyorum kendi emeğiyle lig kasmayı öğrenen birisi tekrardan çıkamasın. O yüzden bir şey öğrenirseniz o sizle daima geliyor. Çünkü buna en büyük örnek benim. Yani oyunu senede 6 ay oynuyorum. 6 ay oynamıyorum. Başka oyunlar oynuyorum. Geri döndüğümde tekrardan aynı stacklandım. Şu anda West'te Low Master'da stacklandım. West'te Low Master'a tekrardan çıkabiliyorum. Bazen 50 win rate ile çıkıyorum. Bazen 60 win rate ile çıkıyorum. Ama çıkabiliyorum yani. İstediği kadar feeder'lar gelsin. Silver'dan da başlasam, normal Diamond'dan da başlasam yine Master'ıma çıkabiliyorum. Üçüncü küçük etkimiz, bu üçüncü küçük etki TR'de yapılan en büyük hatalardan bir tanesi boş chat ve boş ping kullanımı. Takımınızdan bir oyuncu size göre hata yaptıysa eğer ona çok fazla ping atıp veya onun chatten bir şeyler anlatmaya çalışmak yerine oyuna nasıl dönebilirsiniz? Bu hatayı nasıl telafi edebilirsiniz? Sizin kolunuza uymayan adam başka yerde neler yaptı? O bir avantaj elde etti mi? Onun avantajını sürdürebilir misiniz diye düşünmeniz gerekiyor. Çünkü bu bir oyun ve ister istemez aynı takımdasınız ve 20 dakika sonra bitecek. Çok fazla kafaya takmamanız gerekiyor bu tarz şeylere. Adamın yani en ufak hatasında. Oyun hiçbir zaman dakika 3'teki scuttle'da bitmez veya lane'de bir tane kill verdiğin için bitmez. Hep lane'in, oyunun diğer taraflarında bir şeyler farklı gidebilir. Dediğim gibi yani %25'i kesin lose olacak. Hiçbir şekilde kazanacak angle'ı bulamayacaksınız. Her türlü kaybedeceksiniz bazı oyunlarda. Ama kazanacağınız oyunlar da bir o kadar çok olacak. Bazen dakika 25'te kazandıracak hamleniz olacak. AD carry'nin shutdown'u olacak. 500 gold senin işte flash'ın olacak. AD carry'nin flash'ı olmayacak. Orada o AD carry'yi nasıl yakalarım diye düşüneceksin. Bazen takımındaki herkesin demiş olacak. Support oynuyor olacaksın. AD carry'mi nasıl korurum bu Kha'Zix'ten diye düşüneceksin. Sürekli oyun üzerine düşüneceksin ve kendi dikkatini dağıtmayacaksın. Hem de takım arkadaşlarının dikkatini dağıtıp boş boş chat atmaman gerekiyor. Çünkü o adam senden oyunu daha iyi biliyor da olabilir veya senden daha iyi bilmiyorsa da o adam yaptığı şeyin hata olduğunu farkında değil. Yani her türlü senin attığın ping ve boş chat senin dezavantajına. Eğer kötü oyuncuysa hata yaptığını bile bilmiyor. Nasıl anlatabilirsin ki bir dakika içerisinde? Oyununu oynaman çok daha iyi bir seçenek. Chat'i ve pingleri nasıl kullanırsın? Takımın iyi bir oyun sergilediyse onu pinglersin, gururlandırırsın. Rakip AD carry'nin flash'ı olmadığını ve ne zaman döneceğini yazabilirsin. 5 dakika zaten kolay hesaplanabiliyor. Veya Malphite'ın inatla rakip mid lane'e ulti atıyordur veya tanklara ulti atıyordur. Dersin ki Malphite AD carry'e ulti at. En kötü ihtimalle devamında ben sana şöyle yardım ederim dersin. Chat'in kullanımı bu kadardır yani. Onun dışında çok fazla kullanmanız gerekmiyor. Hele all chat'ten rakiple trash talk atmak falan o tarz işlere ben hiç girmiyorum. Bana bayağı boş geliyor ama onu bir galibiyet koşulu olarak kullanan insanlar da var. Ama benim ustalık alanım değil maalesef. Şimdi büyük etkiler lig kasmanızda çok yardımcı olacak şeyler. İsterseniz küçük etkilerin hiçbirini yapmayın ama bunlar çok daha fazla yardım edecektir size. Şampiyon havuzunuzu ve oynadığınız koridor sayısını azaltmak win rate'inizi inanılmaz derecede etkiliyor. Mesela sadece Gwen, Nidalee ve AD olarak da Graves oynayan bir jungle, karşısında bütün jungle'ları oynayan ve hatta başka koridorlarda oynayan bir jungle'a göre her seferinde rakip jungle'dan camp'i ne zaman çalabileceğini, kaç dakikada ya da kaç saniyede ne kadar camp çalabileceğini bilecek. Fight'larda karakterini en iyi nasıl kullanabileceğini, hangi char'lardan çok fazla kite yediğini ve yetişemediğini, hangi char'ları rahat rahat yakalayabildiğini bilecek. Onun dışında bir hero'yu yeni oynayan birisi ya da o hero'da tecrübe olmayan birisi bunları kestiremeyecek. Bunlar zaten çok basit. Bu Bayağı yaygın bir şey ama çoğu kişi kullanmıyor. Oynayacağınız lane'de en fazla 3 ya da 5 tane hero'yu oynamak, hatta sadece bir hero bile oynasanız ve karaktere tamamen hakim olsanız o hero ile Challenger'a çıkabilirsiniz. Bu herkesin bildiği bir şey. Şimdi size örnek olarak benim Jarvan'ımı göstereceğim. Ben bu Jarvan konusunda eskiden mesela arada bir oynardım. Jarvan ama bana çok şey gelirdi. Jarvan böyle bana sıkıcı bir şey olduğu için çok sık oynamazdım ama arada bir oynardım ve işte Jarvan'la yapabildiğim EQ flash kombosu falan muazzamdı. Hani Jarvan, şu klibi gören birisi bu adam Jarvan'ı çok oynuyordur yani diyebilir gayet de. Fakat geçtiğimiz günlerde bir Jarvan oynayayım dedim. Sezonun ilk Jarvan'ıydı ve eşya avantajım olmasına rağmen rakip Xin Zhao'yu 1v1'de nasıl kesebileceğimi hesaplayamadım. Ve klipte de gördüğünüz gibi zaten EQ'mu geç atıyorum. Yani o matchup'ta nasıl 1v1'i kazanacağımı tam olarak hesaplayamıyorum. Bu benim az Jarvan oynamamdan, yani bu sezon için az Jarvan oynamamdan kaynaklı. Jarvan bilmediğim için değil. Olay da bu zaten. Bir şampiyonu bir sezon içerisinde yakın zamanda ne kadar fazla oynarsanız o kadar rahat her şeyine hakim oluyorsunuz. Bu metada daha güçlü bir şampiyon olursa işiniz çok daha kolaylaşıyor tabii ki. Bu oyun Jarvan mid lane'im en iyi olduğu için, uyumlu olduğu için almıştım ben sadece. Kendimden örnek vermek istedim çünkü daha iyi bildiğim bir şampiyon olsaydı orada gayet kolay bir şekilde o 1v1'i kazanırdım. Çünkü rakip jungle hem daha reset almamış, hem eşit level'ız, hem de atıyorum hangi mesela Nidalee oynasam o adama karşı direkt o 3 zıplatmasını da yemeyeceğim için zaten range avantajımdan kazanırdım. Kha'Zix oynasam muhtemelen dümdüz kazanıyorum adama karşı yalnız olduğu için. Lee Sin oynasam Conqueror'dan ötürü kazanıyorum. Jarvan'da EQ'mu direkt atıp Conqueror'umu stack'li bir şekilde adamı hızlı vursam yine kazanıyordum orada. Takım da geldiği için birazcık tembel oynamış oldum. Ama yine de bu benim oynadığım karakteri çok iyi oynamamamdan kaynaklı bir hata oldu. Eğer ben daha iyi bildiğim bir şey alsaydım mesela bu maçın şu anda YouTube'da paylaştığım son video bu arada bu maç. Yani bundan bir önceki video. Hatta bunu ben kart olarak da koyayım. Maçı yine de bir şekilde kazanıyoruz ama gerçekten acemi Jarvan olduğum belli yani. Ben editlerken daha çok farkına varıyorum. Sonuç olarak bunun özeti, eğer oynadığınız şampiyonda ne kadar iyiyseniz o kadar kolay yükselirsiniz ve az şampiyon oynamak gerçekten çok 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 yardım ediyor. Bir diğer büyük etkimiz kaybettiğimiz maçlarda kendi hatalarımıza odaklanmak. Bunun için de yine kendi maçlarımdan örnek vereceğim. Bir Sylas maçı oynuyorum. Karşıma Taliyah geliyor. Karşıda Alistar var diye Sylas alıyorum. Early laning'de bu maç çok hata yaptım. Karşı mid lane sadece beni dövdü ve oyuna girmeden, hasar atmadan kaybettik. Buna takım zaten kaybetmiş, o yüzden kaybetmişsin diye bakılabilir. Ya da işte ben de sinirlenebilirim. Öf, takımları yer değiştirsek ben kazanırdım. Rakip hiçbir şey yapmadı oyuna falan diyebilirdim. Halbuki adamların bot lane'i zaten çok fed olduğu üzerine bir de mid lane'leri oyuna girmeden kazandılar. Eğer ben lane'imi kazansaydım oyunu biraz daha tutabilirdim. Belki bizim takımımız da daha iyi şeyler yapabilirdi. Ama ben bu maçın laning'ini kötü oynadığımı düşünüyorum. Yani early'yi bayağı kötü oynadığımı düşündüm. Sonra Hemen bir daha sıraya girdim. Hiç de moral bozmadan. Tekrardan aynı bot lane, taşıyan bot lane karşıya geldi. Ben bu sefer yine zor bir matchup oynuyordum. Ama bu sefer early lane'de hata yapmadım. Early'de adama ölmedim. Dikkatli oynadım. Sonra çok güzel bir KDA ile aynı karşımda taşıyan bot lane'e karşı maçı kazandım. Burada hani görselleri gösteriyorum sadece size, oyun içerisinden görüntü alamıyorum yeni patch geldiği için ama demek istediğim şey ilk maçtaki kaybetme sebebim Poppy'min 1.12 olması değil, benim çok iyi oynayamamam da benim gözümde. İkinci maçta ben iyi oynadım ve kazandım. Hak ettiğimi aldım mantığında bakmamız gerekiyor bütün maçlara. Ve tabii %25 kuralını asla ve asla unutmayın. Moralinizi bozmayın kaybettiğiniz maçlarda. Ama iyi oynarsanız illa mükafatlandırılıyorsunuz. Üçüncü olarak kaliteli içerik tüketmeniz gerekiyor. Atıyorum YouTube'da izlerken çok fazla popüler, eğlenceli, hani oturup ben de izliyorum. Bir Master Yi Bronze Elo'da ne yapıyor, nasıl oynuyor atıyorum. Ya da dünya Teemo birincisi Silver'lara nasıl kudurttu falan. Hani bu tarz videolar eğlenceli oluyorlar ama sizin gelişiminiz için size herhangi bir katkıları olmuyor. Ondan dolayı bir atıyorum top lane'de Riven oynuyorsunuz ve Darius geldi karşınıza. İçinizden geçti adam. Direkt kaybettiniz maçı. Sizin yüzünüzden de kaybettiniz. Ondan sonra ben bunu yaşadığım için yine <laughs> anlatıyorum. Hemen YouTube'a Riven vs Darius yazıyorsun. Eğer Riven'ı başa Darius'u sona yazarsan Riven'ın kazandığı matchup'ları gösteriyor. Darius vs Riven yazarsan Darius'un kazandığı matchup'ları gösteriyor. Çünkü bu matchup'ların hepsi böyle genelde bütün matchup'lar, LoL'ün indirgendiği seviye o. Bütün matchup'larda yetenek veya oyun bilgisi çok daha önemli oluyor. Bir Challenger Riven bir Darius'u yenebiliyorken benim Riven'ım atıyorum Darius'u yenemiyor. Bu tamamen bilgiyle alakalı. Ondan dolayı Riven vs Darius yazıyorsun. Laning'de sen nasıl oynadın? Level 1'i, Level 2'yi, Level 3'ü ne zaman reset aldı Riven, Ignite'ını nasıl kullandı? Bunlara dikkat ederek izliyorsun bunu. Daha sonra aynı matchup geldiği zaman çok rahat bir şekilde kazanıyorsun. Hatta ve hatta eğer benim gibi yayın falan da açmıyorsanız, oyunlarınızda çok boştaysanız oynarken bir matchup'ı direkt aynı matchup'ı YouTube'a yazıp level 1'de atıyorum Kore Challenger'da nasıl oynamışlar, 2'de 3'te nasıl oynamışlar diye bakabilirsiniz. Çünkü bazen mesela Hwei oynuyorum ben. Karşıma Viktor geliyor. Viktor early'de çok dövüyor beni. Ben de diyorum ki bu adam benden çok daha iyi oyuncu herhalde. Yani nasıl bu kadar dövebiliyor diyorum. Bakıyorum Kore Challenger replaylerine. Orada da Hwei'ler early'de Viktor'dan dayak yemiş. Yani bu bazı matchup'larda doğal. Ama level atladıkça Hwei mesela QS ile lane'i itebildiği için rahat rahat Viktor'a karşı da cevap verebiliyor trade'lerde de. İlk reset'e kadar zorlanıyormuşsun mesela matchup'ta. Kendimi germeme bile gerek yokmuş. O yüzden kaliteli içerik tüketmek birazcık sıkıcı. Hani hiç anlatan yok, bir şey yok. Sadece oturup kendin izliyorsun. Ama kaliteli içerik tüketmek sizin win rate'inizde çok büyük bir etkisi olacaktır lig yükselmenizde. Üçüncü büyük etkimiz uzun sürece odaklanmak. Bir oynamaya başladınız, 2 hafta boyunca dediğim her şeyi yaptınız ve anca bir lig atlayabildiniz. Zümrüt 3'ten Zümrüt 2'ye çıktınız. Yine de moral bozmamanız gerekiyor. Çünkü uzun süreçte sizin lane'lerden aldığınız tecrübe, yani İnsan beyninin öğrenmesiyle alakalı. Tecrübeniz size çok fazla yardım edecek. Winner Q geldiği zaman oyunları hızlı bitirebileceksiniz. Üzerine zor matchup'ları ya da karşınıza Smurf geldiği zaman ona karşı bile durabileceksiniz. Çünkü çok fazla matchup bilmişsiniz ve Smurf hesapta oynayan insanlar o kadar çok da matchup bilmiyorlar. Sadece oyun bilgileri yüksek olduğu için oynuyorlar. Eğer siz 2-3 char oynayıp bir de o Smurf'leri tokatlarsanız, ki tokatlayabiliyorsunuz gayet kolay bir şekilde. Bu tamamen kendinize bağlı bir şey. Ne kadar geliştirdiğinize bağlı bir şey. Uzun süreçte, yani en kötü ihtimalle bir sene gibi bir süreçte sezon sıfırlandığı zaman falan çok rahat bir şekilde lig kasabiliyorsunuz. Bu kısa dönemde, yani oynadığınız bir hafta, 2 hafta, bir aylık gibi dönemde sadece oyunlarınızdan alabileceğiniz maksimum tecrübeyi almaya çalışın. Lig kasarsanız ne ala, yükseldikçe zaten daha zorlu rakipler gelecek ama belli bir yere kadar eğer bu dediklerimi yaparsanız ve özellikle matchup izlerseniz kendi oynadığınız char'larla alakalı belli bir yere kadar karşınızda herhangi bir kimse zaten duramayacak. Sadece mentalinizi dik tutup takımınıza fazla tilt olmayıp lose'ları kabullenip taşıyabileceğiniz her maçta taşımanız lazım. Bu dediklerimi uygularsanız çok rahat yükselirsiniz arkadaşlar. Keza ben öyle yükseldim. Şu anda her ne kadar 5 lane'i de oynasam da, canım ne isterse onu oynasam da lig kasmak çok istediğim zamanlar öyle kastım. Westmaster'da hala daha videolar atıyorum. Arada bir canlı yayın da yapıyorum. Ben kime koçluk yaptıysam bu zamana kadar hepsi çok kolay 1-2 hafta içerisinde yükseldiler. Çünkü sürekli söylediğim şey, ben şu anda ne yapıyorum? Oyunu kazanmak için planım ne? Bunları düşüne düşüne oynamanız lazım. Siz de aynı şeyleri yaparsınız. Bence çok zor değil. Lig kasmamak bir tercihtir. Yani lig yükselmemek bir tercihtir. Eğer tryhard oyun oynarsanız çok kolay lig kasabilirsiniz. Bu dediklerimin hepsi tryhard oyun oynayan insanın yapacağı şeyler. Bence bayağı basit duruyor. Söylemesi de kolay. Eğer denerseniz ve olumlu sonuç alırsanız yorumlara yazarsınız. Teşekkür ederim. Haydi kendinize iyi bakın. Bol bol LP'ler.